Peygamberimiz Efendimiz'e hakareti savunarak kararmış kalplerini cesaretlendirmeye çalışanlara cevabı 1442 yıl önce Medine halkının verdiği şekliyle tekrarlayalım. Neydi o? Hala al aleyna. Ay doğdu üzerimize. Min seniyetil veda. Veda tepesinden. Ve cebe şükru aleyna şükür gerekti bizlere Ma mad'a lillahi da Allah'a davetinden eyhel mebûsû fîna ey bize gönderilen elçi git bil emril muta Yüce bir davetle geldin Şerraftel medine geldin medineye şeref ver merhaba ya hayrada Merhaba ey sevgili. Evet. Mekke'ye, Medine'ye, Asya'ya, Afrika'ya, Avrupa'ya, tüm dünyaya, tüm alemlere ve tüm zamanlara şeref veren Peygamber Efendimize yapılan saldırılara samimiyetle karşı durmak bizim şeref meselemizdir.